Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün babamın doğum günü. Çünkü babanın bugün doğum günü olduğu için pasta yapıyoruz.
Öyle mi? Evet, şimdi ne yapıyorsun peki Zeynep? Bu ne? Karıştırdığın şey ne Zeynep? Aman Zeynep ne yapıyorsun kız?
Aa!
Aa!
Çok korktum.
Çok mu korktun? Anneciğim neden korktun? Gel Zümra sen şuraya bir otur. Hoppala. Hadi bakalım. Hadi Zeynep. Zümra biraz geriye git.
Aa!
Hadi bakalım Zeynep devam et. Evet oradan tut. Aferin sana. Önce Zeynep. Bu ne Zeynep? <laughs> Zümra.
Korkmadım mı?
Abla pasta kreması yapıyor Zeynep. Evet. Ne kadar da güçlüsün Zeynep öyle. Ya Zeynep harikalar yaratıyor arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Zümra senin ağzına ne oldu öyle? Kız ağzın hep çikolata olmuş. Dur ablam bir yapsın sana da verecek anneciğim. Aa ne güzel yapıyor. Evet şu anda bizi duymuyor Zeynep.
Ben karıştıracağım.
Evet Zeynep iyi karıştır iyi karıştır. Ya ne güzel oluyor. Zümra ne yapıyor ablan? Evet ablan şu anda krem şanti çırpıyor. Koyulaştı mı Zeynep? Bakalım. Aa iyice koyulaştı. Evet Zeynep.
Tamam mı?
Hadi bakalım. Ne oldu Zümra? Zümra senin ağzın neden böyle çikolatalar oldu? Seni yaramaz seni. Çikolata yedin değil mi? Yavaş düşersin düşersin. Bak ablana bak. Ablası Zümra da tutsun biraz. Evet. Evet evet beraber yapın. Babanız böyle gördüğünde.
Ama elim ağrıdı.
Eli ağrımış Zümra ablayın. Hadi Zeynep kapat artık anneciğim.
Tamam.
Evet. Zeynep senin bu çırptığın ne şimdi?
Ne?
Krem şanti mi çırpıyorsun sen?
Evet.
Evet bu pastanın en, en son dış tarafına konuluyor değil mi Zeynep? Süslemek için. Zümra sana ne oluyor ya? Ya ne güzel pasta yapıyoruz. Evet arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz Zeynep? Pastanın neyini yapıyoruz?
Tabii ki bir şeyler yapıyoruz.
Şimdi onu alıyoruz dolaba koyacağız. Sonra Zeynep e, pastasını hazırlayacağız.
Ve pas
Yani kekini yapacağız pastanın. Haydi başlayalım. Evet arkadaşlar şimdi kekine başlıyoruz demiştik.
hangisi, hangisinden başlayacağız?
Önce yumurtaları kırıyoruz tabii ki Zeynep. Bakalım Zeynep yumurta... Aa Zümra hayır. Zümra sen yumurta kıramazsın. Aa Zümra.
Zümra ne yaptın? Aa! Ya Zümra ne yaptın? Getir Zümra, elini getir. Ver bakalım elini sen. Tamam sen elini ver Zümra. Sen elini ver. Senin elini silem, ablan yumurtalarını kırsın.
Ay, bir tane kap bak içine bir tane.
Tamam Zeynep, kabuklarını şu pembe şeyin içine. Kız. Kız al elinden al, tamam. Zümra da şunu haşat etti. Aa Zümra ya. Neyse artık.
Elime bak elime.
Tamam öbür yumurtalarını kır, ellerini sileriz Zeynep. Diğer yumurtalarını da kır. Tamam Zümra sen kırma. Orası öyle kalsın. Birazdan temizleriz yani. Ben hatta şuradan şöyle bir temizleyeyim orayı. Kız Zümra yumurta da çok pahalı.
Kırıldı.
Ne yapıyorsun her yer? Ya Zeynep ne yapıyorsun? Kız ne yaptınız kız? Mutfağımı mahvettiniz. Size niye ben pasta yaptırdım? Aa Zeynep.
Elimi.
Ya Zeynep gerçekten çok iğrenç yaptın. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, ortalıkları bir temizledikten sonra yine tekrar sizlerleyiz. Zeynep ne yapıyorsun şimdi?
Şimdi çırpıyorum. Sana mı?
Bana bak bana. Beni duymuyor musun Zeynep? Aa Zeynep ne yapıyorsun sen öyle?
Ben böyle çırpıyorum bunu.
Zeynep gerçekten aynı kül kedisi gibisin şu anda. Zeynep gerçekten kül kedisi gibisin. Evet devam ediyoruz. Yani her yer battı battı. En sonunda tekrardan devam ediyoruz. Zümra ne yapıyorsun sen? Yine yumurta mı dökeceksin? Seni yaramaz. Zeynep sen şimdi ne yapıyorsun? Bu çırptığın şey ne?
Böyle. E, yumurta.
Kız niye sadece yumurta çırpıyorsun? Şekerini neden atmadın bunun?
Ama önce bunu iyice karıştırmamız lazım.
Aa, hayır kız, yumurta şekerini de at da beraber karıştır da iyice köpürt. Aa, bu kız hiçbir şey bilmiyor. Bu kız evde kaldı. Aa, at at hepsini at Zeynep yumurta şey, şekerin. Evet ha şimdi güzelce karıştır.
Aa işte o bayağı da bayağı da biraz zor oldu.
Zümra sana ne oluyor? <laughs> Evet biraz zor olabilir. Aslında mikser vereceğim ama mikser verdiğim zaman da Zeynep senin sesini duymuyorum ben.
Anne, anne. Evet.
Efendim Zümra.
Şimdi böyle yapıyoruz.
Evet anneciğim hayır. Bekleyeceksin Zümra.
Oo, bayağı güzel.
Zümra hayır dur. Ablası biraz da Zümra karıştırsın istersen.
Hayır hayır.
Ver bakalım. Sen tabağı tut. Evet sen kaseyi tut evet.
Oo, bayağı güzel yapıyor.
Kaldırma Zümra, içine sok içine sok.
İçine sok.
Ay bu kızlar her yeri batıracak.
Bas.
Ay her yeri batıracaklar. Evet bak ablam ne güzel çırpıyor Zümra. Bak bak iyice köpürdecek şimdi ablan. Aa köpürüyor mu?
Öyle çek.
Kolay mı Zeynep?
Evet.
Ya Zümra bekle aşko.
Dur.
Hayır be ablan yapsın, bekle Zümra. Bekle çekme sakın onu.
Bekle.
Seni yaramaz seni.
Dökersin.
Bak bak ablanı nasıl işçimen. Babasının pastası ya. Hanımefendi nasıl yapıyor? Bizim pasta olsa böyle yapmaz değil mi kız seni?
Evet.
<laughs>
Ben bunu çırpmayı biliyorum artık.
Evet sen bunu çırpıyorsun. Zümra sen neden ofluyorsun? <laughs>
Aa, elim ağrıdı.
Ay, aa. Tamam Zeynep, istersen bir de mikserle çırpalım mı ya? İyice köpürsün çünkü şişmez yoksa.
Bak şöyle iyice yapalım.
Hı.
Heh.
Tamam mı? Dur bakalım, ben şimdi bir mikseri getireyim.
Bak.
Kaldırmayın aman, dikkat et. Zümra parmağına dikkat et, elini kıstırırsın. Evet. Zeynep yardım edeyim istersen. Zümra parmağını çek. Çek anneciğim siz. Bakın ben şimdi yapayım. Elini falan kıstırırsın belki. Tamam, oradan tut.
Ben tutayım şuradan.
Evet, sen de tabağa tut Zeynep. Hep beraber böyle güzelce bir karıştıralım. Hayırlı yaşa. Evet.
Bakın biraz uyumuyor.
Aynı krem şanti gibi oldu Zeynep.
Aa evet, çok hızlı.
Evet.
Aa çok hızlı yürüyor.
Efendim Zümra. Bakın arkadaşlar ne güzel oldu.
Baksana çok hızlı.
Zümra çekilin ama. Evet.
Oo!
Çok güzel oldu. Evet Zeynep.
Akıyor deliklerinden.
Zeynep şimdi sıvı yağı ekleyebilirsin.
Evet.
Sen ekle.
Suya geliyor.
Evet, dikkat et. Evet. Tamam.
İyice dökelim.
Tamam tamam, yeter kız yeter. Şimdi sütümüzü dökelim.
Evet.
Süt de yumuşacık yapıyor. Pamuk pamuk oluyor. Ablası o da tutsun.
Ay döktüm.
Tamam, bir şey olmaz. Evet, şimdi şekerli vanilin dök Zeynep.
Şekerli var.
Evet. Evet, onu. Öndeki olanı.
İşte. <laughs> İşte.
<laughs> Evet.
İşte açıyorum.
Dur Zümra, makineye dokunma. Dur dur, çalışır da ay elini kıstır.
Aa bu açılıyor kızlar yapınca.
Evet, şimdi Zeynep şekerli vanilin döküyor. Aa Zeynep ne yapıyorsun? İçine dışına döktün kız. Evet.
Halı mı?
Tamam, bitti mi?
Evet.
Şimdi çırpmaya devam.
Çok güzel.
<laughs> Zümra.
Yine kaçtı.
Hayır hayır Zümra, tamam tamam.
Hayır. Bir dakika.
Zümra. Aa Zümra, kablonun üstüne yatıyorsun, yapma öyle. Kablo çıkar. Tamam Zeynep, bitti. Evet, iyice köpürtüyoruz. Zeynep sen de tut. Zümra çok mutlu.
Tamam.
Oo, çok güzel oldu.
Evet.
Deliklerden akıyor.
<laughs> Evet, deliklerden akıyor. Hadi bakalım. Artık fırına verme zamanı. Haydi.
Evet arkadaşlar, pastamız hazır. Baksana bugün böyle şeyler de yaptık.
Evet, M harfi yaptık. Babanın baş harfi Muhammed ismi olduğu için M harfi yaptık. Zeynepciğim, şimdi pastamızın mumlarını yakalım ve kapıya geçelim. Çünkü babanın ayak seslerini duyuyorum. Birazdan baban gelir. Hemen mumları yakalım. Yavaş. Evet. Zümra dikkat et. Sakın üflemeyin.
Onlar geliyor değil mi?
Evet.
Şunu yapmadın.
Yanmadı ya. O neden yanmadı? Heyecanlı mısınız kızlar?
<laughs> Akıyor.
Bugün babanızın doğum günü. Heyecanlı mısınız?
Evet.
Evet, şimdi geliyor babanız galiba.
Bak pastadan akıyor, baksana mum.
Aa, sanki kapının sesi geliyor Zeynep.
Evet.
Aa, baban gelmeden yakmamız lazım bu mumları. Mumlar da yanmıyor ki.
Evet, hepsinin bir, bir tane kaldı sadece. <gasps> Akıttım.
Aksın anneciğim, altında şey yeri var. Evet, şimdi ne yapıyoruz kızlar? Pastayı alıyoruz. Hadi bakalım, yürüyün. Hadi bakalım, iyi ki doğdun baba yapıyoruz.
Baksanıza pembe mavi bak. Böyle kapalı açık yaptık.
Evet. Evet, bu ışıkları da yaktık. Şimdi babanız gelir.
Bak böyle.
Şimdi babanızı bekleyelim kızlar. Aa, mumun biri söndü. Neyse sönsün bakalım. Hadi bakalım. Babanız... Aa, kapı çalıyor. Evet kızlar, iyi ki doğdun diyoruz, tamam mı? Bir, iki, üç.
Ay
İyi ki doğdun baba.
baba baba.
İyi ki doğdun baba. Mutlu yıllar. Alkışlayın kızlar.
Baba.
Ya biz sana sürpriz yaptık. İyi ki doğdun.
Baba.
Hadi üfle bakalım. Ayşe tut pastayı, hep beraber üfleyin isterseniz.
Evet. Bir, iki, üç. Hep beraber üfleyelim.
Aa, alkışlayın. Ya çok güzel oldu.
Bak, bak sana böyle şeyler yaptık.
Ya çok güzel.
Hmm, sen mi yaptın pastayı?
Şunları şöyle yap.
Çok güzel.
Evet, M harfi yaptık ve iki katlı pasta yaptık. Kızlar ne yapıyorsunuz?
Çok güzel olmuş.
Kızlar siz ne yapıyorsunuz Zeynep?
Bunları çıkartalım.
Zeynep ne yapıyorsun? Mumları neden çıkartıyorsun? Aa.
Öyle mi? Öyle mi yapacağız?
Hı hı.
Öyle mi?
<laughs> Evet.
Ama gelecek.
Aç ağzını. Aç ağzını. Aç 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 aç.
<laughs>
<laughs>
Evet arkadaşlar.
Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.